Sevgili dostlar, Franz Kafka anksiyetenin ne olduğunu çok iyi şekilde çözmüş bir yazardır. Öykülerinden bir tanesinin adı Kanun Önünde. Bu öykü anksiyeteyi muazzam şekilde anlatır. Öykü şudur. Adamın bir tanesi bir gün bir kapının eşiğine gelir. Tam içeri girecekken bir sesle irkilir ve durur. Sesin geldiği kişi kapının yanında duran bekçidir. Kapının hemen dibinde bir bekçi vardır. Böyle uzun boylu, büyük burunlu, büyük kafalı, böyle heybetli bir adam, izvandut gibi bir adam. Ve bizim elemana giremezsin der. Bizim elemanımız da tam girecekken bu sesle, giremezsin sesiyle birden durur ve geri çekilir. Sonra tekrar yeltenir gibi olur kapıdan içeri girmeye. Bekçi yine konuşur. Giremezsin. Bizim eleman yine böyle bir durur. Kapı açıktır. Hiçbir engel, hiçbir bariyer yoktur. Yani girip yürüse yürür. Girse bekçi de onu durdurmayacak gibi hatta. Yani öyle girse peşinden koşacak gibi bir izlenim de vermiyor. Sadece konuşuyor bekçi ve söylediği tek cümle de bu. Giremezsin. Engel yoktur, bariyer yoktur. Hiç kimse bizim elemanımızı durdurmuyordur fiziksel anlamda. Sadece bir ses, giremezsin. Ve bizim eleman bu sese kulak vermeye başlar ve o ardına kadar açık kapıdan içeri girmez. Beklemeye başlar. Arada sırada kalkar, yine bir yeltenir kapıdan girmeye. Yine bekçi konuşur. Giremezsin. Bizim eleman izin almadan o kapıdan girmeyecek gibidir. İzni de o bekçiden almaya çalışır ve girmez o kapıdan. Bekçinin gir demesini beklemeye başlar ama bekçi bunu söylemez. Bekçi tek bir şey söyler. Giremezsin. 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 Bizim eleman arada sırada kalkar, bekçiye dil döker. Bekçinin gönlünü yapmaya çalışır. Girmeme izin ver der, lütfen der. Bu arada diyorum ya, girmesini engelleyen hiçbir şey yoktur. Bariyerler, duvarlar, şunlar bunlar yoktur. Girse aslında bekçi de peşinden koşacak değil. Öyle de bir izlenim vermiyor yani. Yani koşup seni yakalayıp geri çıkaracağım izlenim de vermiyor. Verdiği izlenim ben sadece konuşurum izlenimi ve söylediği tek cümle de bu. Giremezsin. Bizim eleman diller dökmeye başlar bekçiye. Lütfen bana izin ver, lütfen gireyim. Bekçi her seferinde giremezsin der.
Bizim eleman köyden bir sürü malzeme getirmiştir, zerzavat getirmiştir. Onları rüşvet olarak bekçiye verir. Bekçi o rüşvetlerin hepsini alır. Peki şimdi girebilir miyim der bizim eleman. Giremezsin der. Günlerce, haftalarca, aylarca eleman o kapının dibinde beklemeye başlar sevgili dostlar. Ardına kadar açık kapıdan içeri girmez, o kapının burasında oturur, beklemeye başlar. Bekçiden izin koparmaya çalışır yıllarca. Bekçi izin vermez. Her seferinde giremezsin der. Öyküde çok ilginç bir şey söylüyor Franz Kafka. Bekçinin diyor montunun, o kürk montunun diyor, kürklerinde diyor pireler vardı. Adam kalkıp gidiyor sevgili dostlar, o pirelerden rica ediyor. Diyor ki sahibinizle konuşabilir misiniz? Ve bana diyor bir izin koparabilir misiniz? Bekçinin diyor gönlünü yapın da bana izin versin. Pirelerden bile medet umuyor adam. Bekçiden izin koparmak için pireleri bile araya sokuyor adam. O da işe yaramıyor. Bekçi her seferinde giremezsin diyor. Giremezsin. Ve bekçiden izni alamayan elemanımız yıllarını o kapının önünde geçiriyor sevgili dostlar. Ve öykü öyle anlatıyor bize. Bir yerde yaşlanıyor artık. Gözlerinin feri sönüyor. O kadar yaşlanmış, o kadar küçülmüş ki artık diyor kalkıp bekçinin yanına gidecek bile takati yoktu. Öykünün sonu şöyle biter. Eliyle bekçiyi çağırır adam. Ve diyor ki Kafka, bekçi geldiğinde adam bekçinin karşısında çok küçülmüş bir pozisyondaydı diyor. Yıllarca küçüldü, yıllarca küçüldü, küçücük kaldı, iki büklüm kaldı. Bekçinin o izvandut gibi bekçinin karşısında o kadar küçük, o kadar ezilmiş, o kadar aciz duruyordu ki diyor. Her geçen yıl biraz daha küçüldü diyor. Ve de bekçiye el ediyor, gelir misin diye. Bekçi geliyor. Diyor ki adam, neden bana izin vermedin? Neden geçmeme izin vermedin? Bekçi diyor ki, benim görevim giremezsin demek. Ben sana izin verme makamı değilim. Benim misyonum, yüzde yüz misyonum giremezsin demek. Ben sadece bunu derim. Benden izin almaya çalıştın ama ben izin makamı değildim diyor. Ben sadece giremezsin derim. Ama girebilirdin.
Beni duymayabilirdin. Duysan da takmayabilirdin. Arkanı dönebilirdin. Umursamayabilirdin. Ben seni durduracak değildim. Arkandan koşup seni geri getirecek değildim. Ben sadece konuşurum ve söylediğim tek cümle de budur diyor. Giremezsin. Giremezsin. Ben diyor başka hiçbir halt yapamazdım. Girebilirdin. Ama sen girmedin diyor. Girmedin, girmeye yeltenmedin. Bana kandın, beni dinledin. Benim giremezsin, giremezsin cümlem seni böyle kapılarda bir ömür bekletti. Ve şimdi yaşlandın diyor bekçi. Birazdan da öleceksin. Artık diyor gidip bu kapıyı kapatabilirim. Adam da diyor ki bekçiye, ya ben bunca yıl burada bekledim. Bu kapıdan niye hiç kimse geçmedi? Bekçi de diyor ki bu kapı senin kapındı. Bu hayat senin hayatındı. Bu kapıdan başka hiç kimse geçemezdi zaten. Bu hayatı zaten başka hiç kimse yaşayamazdı. Bu sadece sana ait bir kapıydı. Ve sen bu kapıdan girmedin. Sen bu hayatı yaşamadın. Bana kandın diyor. Şimdi sen ölüyorsun. Ben de gideyim bari. Kapıyı kapatayım. Bu öykü de burada bitsin diyor. Öykünün şahaneliğine bakar mısınız? Anksiyete daha nasıl anlatılabilir? İşte o bekçi anksiyete değil mi? İçimizde konuşan o sesler, o hisler, yapamazsın diyen o hisler, kendimize duyduğumuz güvensizlikler, bazen o korkular, kaygılar, sanki içimizde bir şey bize yapamazsın, giremezsin diyormuş gibi gelen hisler. Bu kadar güzel anlatılabilir ancak. Biz de bu adamın yaşadığının aynısını hayatımızda yaşarız sevgili dostlar. Mesela istifa edeceksinizdir. Özel sektörde güzel imkanlar vardır. Ama istifa edemezsiniz. Biraz da konunun üstüne çok düşünürsünüz. Bir şeyin üstüne çok düşününce anksiyete de devreye giriyor. Beyin de devreye giriyor. Sürekli düşünsenize. Ruminasyon yapıyorum, hayaller kuruyorum. Hadi istifa edersem şöyle olursa, hadi işte para kazanamazsam, hadi kredilerimi ödeyemezsem, hadi bilmem banka evime el koy. Acayip kötü senaryolar düşünüyorum sürekli kafamın içinde. Günlerce, günlerce, günlerce. Tabii bu kadar çok düşünüp bu kadar negatif hayali kurunca beyin de devreye giriyor. Anksiyeteye dönüşüyor konu. Anksiyete yaşamaya başlıyorum bir yerde. Ve istifa kelimesi bile bende artık anksiyete oluşturuyor. Böyle istifa etsem mi diye düşündüğüm an Böyle bir panik ve anksiyete yaşamaya başlıyorum. Artık anksiyete devrede. Beyin devreye girdi yani. Amigdala devreye girdi. Ve böyle bir ürperiyorum. İçime bir sıkıntı basıyor. Ve hemen vazgeçiyorum. Yok diyorum, hayır, istifa etmeyeceğim. Aynen o bekçinin giremezsin demesi gibi anksiyete de bana diyor ki edemezsin. İstifa edemezsin. Anksiyete bunu der sevgili dostlar. Bir şey üstüne çok düşündüğünüzde, o düşündüğünüz şey anksiyeteye döndüğünde beyin devreye girer. Ve beyin o çok düşündüğünüz, o çok negatif hayal kurduğunuz şeyin tehlikeli olduğuna kanaat getirir. Çünkü siz o kadar tehlikeliymiş gibi düşündünüz ki o konuyu. O kadar çok üzerine ruminasyon yaptınız ki. Beyin de diyor ki demek ki bu tehlikeli bir şey. Bu sahibim için zararlı bir şey demek ki diyor yani. Ve anksiyeteyi devreye sokuyor. Hormonları devreye sokuyor. Amigdalayı devreye sokuyor. Ve sonra ne oluyor? Beyin, amigdala sizi korumaya çalışıyor. Aslında beyin korumaya çalışıyor. Korumaya çalıştığı şey ne? Benim sürekli üzerine düşünüp korku senaryoları oluşturduğum ve beynime tehlikeli diye kodladığım bir şey. Aslında tehlikeli falan değil, istifa edebilirim. Çok daha güzel hayırlı kapılar da açılır önümde. Ama işte çok düşündüm ya korkulu rüyalar şeklinde, tehlikeli bir şey zannediyor beyin. Ve ben böyle istifa etsem mi dediğimde o bekçinin konuşması gibi anksiyete konuşuyor. Edemezsin, edemezsin, giremezsin. Ben de hemen böyle bir siniyorum. Aynen öyküdeki adam gibi oturuyorum. Aman tamam sus be diyorum. Oturuyorum. Oh, bir rahatlıyorum. Anksiyete gidiyor. Aradan bir iki hafta geçiyor. İstifa etsem mi diyorum. Edemezsin diyor hemen o bekçi. Anksiyete hemen devreye giriyor. Kelimesi bile artık beni ürpertiyor. Hani bir köpek insan geçmeye başlayınca hemen bir ayağa kalkıyor. <laughs> Yavaş yavaş oraya geliyor ve havlamaya başlıyor ya. Aynen onun gibi bir şey. Bekçinin havlaması gibi işte. Giremezsin, edemezsin diyor hemen sevgili dostlar. Ve anksiyeteye dönmüş o konu artık adım atamadığımız bir şeye dönüşüyor ya. İşte o noktada aynen o bekçi gibi, öyküdeki adam gibi bekçiden izin koparmaya çalışıyoruz. Anksiyete bana bir izin verse neler neler yapacağım diyoruz. Anksiyete izin vermez. Anksiyetenin, aksi, anksiyetenin, kelimeyi de söyleyemedim, zıkkımının kökü anksiyetenin böyle bir misyonu yoktur sevgili dostlar. O size izin vermez. Anksiyete yani misyonu bu değil. Yani işlevi tehlikeli gibi düşündüğümüz bir şeyde bizi korumaya çalışmak. Onun misyonu bu. Tehlikeli gibi gördüğümüz bir şeyde bize izin vermemeye çalışır. Çünkü sen onu çok düşündün. Sen ondan çok korktun. Giremezsin, yapamazsın, edemezsin diyor yani. Bizi korumaya çalışıyor. Ya onun misyonu bu. Biz ondan izin koparmaya çalışıyoruz.
Anksiyete bilge bir duygu değildir. Anksiyete bir psikolog değildir. Bilge olan sizsiniz. Bilge olan, psikolog olan sizsiniz sevgili dostlar. Sistemi anlayacaksınız. Bak öyküde anlatmış Kafka. Anlayın mekanizmaları diyor. Anksiyetenin nasıl bir şey olduğunu anlayın. Sistemi anlayacaksınız. Konuyu kavrayacaksınız. He, bak anksiyeteye dönmüş bu konu. Tamam, biraz korktum başta. İstifa etsem şu mu olur, bu mu olur? Senaryolar kurdum. Anksiyete de devreye girdi. Şimdi kelimesi bile, istifa kelimesi bile beni ürpertiyor. Ha. Bu konu bende anksiyeteye dönmüş kardeş. Bak anksiyetenin ne olduğu da buymuş. Bak yazıyor. Bak hocalar anlatıyor. Sistemi çözüyoruz. Akıl yürütüyoruz. Mekanizmayı anlıyoruz. Ha, anksiyete böyle bir duyguymuş. Tehlikeli gibi verdim ya ben ona o hissiyatı. O da beni o tehlikeli gibi göreceğin korumaya çalışıyor. Ha, yanlış alarm yani. Beni yanlış bir şeyden koruyor. Ha, bunu ben ona öğretme. Ha, mekanizmayı anlarız. Sistemi çözeriz. Anksiyeteden izin beklemeyi bir tarafa bırakırız. Onun misyonu o. Ben istifa edeceğim diye düşündüm. Ayağa kalkıyorum. Artık adımlar atacağım. Anksiyete başlar. Başlayacak zaten. Onun misyonu bu. Ve işte ben onu anksiyeteye çevirdim çünkü. Giremezsin. İstifa edemez. O bekçi konuşacak. O şerefsiz köpek bekçi. O konuşacak zaten. Giremezsin. Giremezsin. Ha tamam konuşun siz. Ha bu konuşacak. Tamam ben ondan izin beklersem çok beklerim. Onu anlar insan. Mekanizmayı çözer. Ve kalkarsınız. Köpekler havlamaya başlar. Bekçiler konuşmaya başlar. Anksiyete duygusunu vermeye başlar. Elinizden geleni ardına koymayın. <laughs> Şerefsizler diyesi geliyor insanın. Ne yapıyorsanız yapın. Kişi kalkar, izin beklemeyi bırakır. Bak diyorum ya, anksiyete izin vermez. Anksiyeteden izin beklerseniz çok beklersiniz. Elemanın gidip pireleri araya sokması gibi gönlünü yapmaya çalışıyor anksiyetenin. Anksiyetenin gönlünü yapamazsınız. İzin kopa, o izin vermez. Onun misyonu bu değil. İzni siz vereceksiniz kendinize. Siz gücü yüreğinizden alacaksınız. Anksiyeteden izin ne? Anksiyete kim? Anksiyete kim? Köpek şerefsizin teki. Ondan mı izin alacağım ben? Onun iznine mi kalmış benim o kapıdan girip girmemem? O kim oluyor? Bekçi kim köpek? Ben tabii ki girerim o kapıdan yani. Deyip sistemi anlayıp mekanizmayı çözüp ha biraz anksiyeteye dönüşmüştü konu. Ha şimdi o yüzden ötüyor bunlar. Ötsünler, sizden izin mizin de bekleyen yok deyip ayağa kalkıp girdiğinizde o kapıdan sevgili dostlar, işte o köpekler o zaman susmaya başlayacak. Bekçi siz o kapıdan girince arkanızdan bağırmaya devam edecek. Giremezsin, gire-. Durduramaz sizi. Öyle bir gücü yok. Yapabileceği tek şey anksiyetenin, anksiyetenin duygu verir. Biraz vücudunuz gerilir. İçiniz biraz Kasılır gibi olur. Senaryolar biraz da en fazla bunu yapabilir. Sizi durduramaz anksiyete. Öyle bir gücü, öyle bir misyonu yok. O sadece böyle giremezsin der. Onun başka bir halt bildiği yoktur zaten. Misyonu bu, görevi bu. Evrimsel olarak böyle bir işlevi var onun yani. Bu işlevi anlarsak anksiyeteyi çözeriz. Anksiyeteden izin beklemek beyhude bir bekleyiştir. İzni kendinizden alacaksınız. Kendinizden, cesareti yüreğinizden alacaksınız. Sistemi anladım ben. Ha, biraz anksiyeteye dönmüştü konu. Dönmüş olabilir. Önemli değil. Biraz anksiyete yaşıyorum. Bekçi havlıyor. Tamam, sorun değil. Kalk ayağa. İstifa edeceğim, anasını satayım. En fazla ne olabilir? Beş parasız kalırım. Kredi ödeyemem. Sokağa aman. Hepsine okey. Ne olacaksa olsun <laughs> anasını satayım deyip kapıdan girdiğimi düşünün. Bekçi yine havlayacak. Bekçi yine havlayacak. Giremezsin, giremezsin, gire... Ne kadar havlayabilir? Ne kadar konuşabilir? Geçen hafta değil, iki gün önce konuştuk. Termodinamiğin ikinci yasası. Hiçbir şey sonsuz değildir. Her şey biter. Kaç dakika havlayabilir köpek? Kaç dakika giremezsin diyebilir şerefsiz. Giremezsin, giremezsin. Ben yürümeye <laughs> devam ettikçe onun en fazla biraz konuşacağını duyarım. Biraz anksiyete yaşarım yani. Ama iki gün önce de söyledik. Bu duygu biter sevgili dostlar. Biter. Hiçbir duygu kalıcı değildir. Hiçbir ses kalıcı değildir. Konuşur, konuşur, konuşur. Ben yürüdükçe, yürüdükçe, yürüdükçe onunla aram da açılır. Onun sesini duymaz olurum. Kaç dakika konuşacak? Bir gün konuşsun anasını satayım. Susacak bir günün sonunda. İki gün konuşsun ulan. Şerefsiz üç gün konuş. Konuşsun. Ben yürüyorum. O konuşsun. Bir yerde susacak. Bir yerde susacak. Termodinamiğin ikinci yasası. Başlayan her şey biter. Hiçbir şey kalıcı değildir. Ve susacak. Köpek havlamasını bitirecek. Ve siz yürüdükçe anksiyete ile aranız açılacak. Her seferinde onun sesini artık duymaz olacaksınız. Yürümeye devam edeceksiniz. Hiçbir şey durduramaz sizi. Anksiyete mi durduracak? Bir köpeğin havlaması mı durduracak? Hoş der, arkasını döner, yürümeye devam edersiniz. Geçen bir çocuk babaannesiyle yürüyor. Çok hoşuma gitti. Sohbet de ediyorlar biraz. Hayvanlar üzerine konuşuyorlardı hatta. Biraz kulak misafiri <laughs> oldum. Biraz dinledim. <laughs> Yürürken bir köpek avlamaya başladı oradan, evin birinden. Çocuk şöyle bir durdu. Ama ben duyuyorum, ben onları geçmiştim. Görmedim de duyuyorum. Bir iki saniye şöyle bir durdu çocuk. Böyle herhalde köpeğe döndü anladığım kadarıyla. Hoş dedi. <laughs> O kadar güzel söyledi ki.
Sanki tüm sistemi çözmüş, mekanizmayı anlamış bir cümle yani. Hani korkak bir cümle değil bu. Hani böyle tereddütlü bir cümle değil. Hani hoş diyeceğim ama acaba bana da zarar verebilir mi gibi böyle iki arada bir derede kalmışlık yok. Tam inanmışlık, tam içselleştirilmiş, içselleştirilmişlik. Hoş dedi. Böyle o'ları, şeyleri, t'leri o kadar vurgulu, o kadar güzel vurguladı ki. Hoş dedi. Köpek de sustu. Susmasa ne olur? Havlasın köpek. Havlasın yani ne olur? Yürümeye devam edeceksiniz. Havlar havlar susar. Bekçi giremezsin, giremezsin der der susar. Her köpek havlamasını bir yerde bitirir sevgili dostlar. Köpekler, neydi o laf ya? İt ürür, <laughs> kervan yürür. Bu kadar güzel bir söz olabilir mi? Alın size anksiyetenin tedavisi. İt ürür, kervan yürür. Kervanlar yürür. İtler için durmaz kervanlar. İtler havlar havlar bir yerde susar. Evet sevgili dostlar. O kadar önemli bir şey ki. Anksiyete için anlatıyorum ama bunu özgüvene de alabilirsiniz. Bir şeyde özgüvensizsinizdir. İçinizdeki bir ses yapamazsın der, edemezsin der. Konuşsun onlar ya. O itler üresin yani. Onlardan izin beklemeyin. Onların gönlünü yapmaya çalışmayın. İzin makamı orası değil. Bekçiden izin almayın, köpekten izin almayın. İzni yüreğinizden alacaksınız. İzni kendinizden alacaksınız. Onlar bilge değil. Anksiyete, özgüvensizlik bilge duygular değil. Onlar psikolog değil. Bilge olan, psikolog olan sizsiniz. İzni onlardan değil, kendinizden alacaksınız ve yürüyeceksiniz. Kervan yürür, itler ürür. Bu böyledir. Ve böyle ola gelmeye de hep devam eder. Bu videoda bunları konuşalım istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.